Başta bu katliamlarda hayatını kaybedenler ve yakınları olmak üzere iş cinayetlerinde hayatlarını kaybeden bütün işçi kardeşlerimize rahmet, ailelerine sabır, yaralı kardeşlerimize şifa diliyoruz. İş cinayetlerinde adalet mücadelelerimizde devam ediyor. Ve biz aileler olarak diyoruz ki, adil ve bütün sorunların yargılanması hususunda hükümet edenler etkili tutum almadıkça hakimler, savcılar ve bilirkişiler her iş cinayetlerini kamu düzenine dair bir suç olarak görmedikçe, kamusal denetim mekanizmaları etkili olarak yerine getirilmedikçe, işverenlerin işçi sağlığı ve iş güvenliği tedbirleri alması sağlanmadıkça, taşeron sistem devam ettikçe, sendikal örgütlenmenin önündeki engeller kaldırılmadıkça, sendikalaşan işçileri işten atan işverenler cezalandırılmadıkça, sendikalar ve emekten, emekçiden yanayım diyen partiler, organizasyonlar görevlerini yapmadıkça iş cinayetleri meydana gelmeye devam edecektir. Mayıs ayı nöbetinde 30 Nisan 2015 duruşması görülen Van Bayram Otel davasında Yargıtay'ın bozma kararı sonrasında AFAD'a ait olduğu iddia edilen hasar tespiti yapıldığına dair raporlar daha önce AFAD tarafından gönderilen hasar tespiti yapılmadığı raporu arasındaki çelişkiye dair AFAD görüşü geldi. Aynı zamanda Anayasa Mahkemesi kararına rağmen bir türlü yargılanmaya dahil edemediğimiz Van Valisi ve AFAD görevlerine dair iki Anayasa Mahkemesi başvurumuzu 13 Mayıs 2014'te 301 maden işçi kardeşimizin hayatını kaybettiği Soma davasının 13 Nisan 2015'te başlayan duruşmalarının birinci etabı tamamlandı. Haklarında takipsizlik kararı Güvenlik Bakanlığı, İş Teftiş Kurulu Başkanlığı, Enerji Bakanlığı, MİGEM yetkililerinin yargılanmaya dahil edilmesi çabalarımızı 20 işçi kardeşimizin iş cinayetinde hayatını kaybettiği 3 Şubat 2011'den beri devam eden Ankara Ostim-İvedik davasında savcı mütalasına karşı 14 Mayıs 2015'te yapılacak duruşmadaki beyanımızı 14 Kasım 2013'te Ardahan Hanak ilçesinde BOTAŞ'a ait transfer hattı döşenmesi işlerinde gerekli işçi sağlığı ve iş güvenliği tedbirleri alınmadan 4 metre derinliğindeki harfiyat çukuruna indirilen Hakan Kuruçaylı ve İbrahim Uzun toprak kayması sonucu meydana gelen iş cinayetinde hayatını kaybetmişti. Ceza davası bitti. Malatya'dan gelen ailesiyle davadaki adaletsizliği konuşacağız. Dünyanın diğer ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de 28 Nisan'ın iş cinayetlerinde hayatını kaybedenleri anma ve yas günü ilan edilmesi için Change.org'da düzenlenen başlattığımız kampanyamız sürüyor. Vicdanlı adalet duygusunu yitirmemiş herkes bu vahşeti anlayarak davranmalı diyoruz. İş cinayetlerine dur diyebilmek için vicdan ve adalet nöbetine başladık, devam ediyoruz. Ve biz en çok canı yananlar, geride kalanlar için ve başka canlar yanmasın diye her ayın ilk pazar günü Taksim Galatasaray Meydanı'nda saat 13'te bir saatlik vicdan ve adalet nöbetimizi tutmaya devam edeceğiz. Bu nöbetin gazetecisi Esra Yalçın'dır. Teşekkürler.